Herkese selam, Tonguç Akademi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ecre. Bu videoda sizlere sohbet ağırlıklı bir ders çalışma günlüğü çekiyorum. Neden sohbet ağırlıklı diyeceksiniz? Çünkü hani sınavlar bittiği için açıkçası liseliler olarak pek çalışma isteğimizin olduğunu düşünmüyorum. Yani ben de öyle. Pek şu anda hani çalışma isteğim yok. Çünkü sınavlar bitti ve üzerimde bir yorgunluk var. Hatta sınavlardayken şöyle şey yapıyorum, avutuyorum kendimi. Sınavlar bitsin çalışmayacağım, işte kağıt kalem almayacağım, yatacağım tatilde falan diye. Sürekli kendimi böyle motive etmeye falan çalıştım açıkçası. Tabii ki de sömestr içinde hani planlarım var. Sınav haftası her ne kadar böyle söylesem de sömestr içinde şu anda planlar yaptım. Biraz da sizlere onlardan bahsedeceğim. Umarım hoş bir videoları sizler de beğenirsiniz. İlk olarak sizlere sömestr tatilinde hani ne yapacaklarımdan bahsetmek istiyorum. Ben düzenli olarak spor yapıyorum fakat araya sınav haftası girdiği için bir haftalık bir süreç orada biraz kaynadı. Hani daha çok düzenli gitmek istiyorum, öyle söyleyeyim. Biraz düzen bozulduğunu söyleyebilirim. O yüzden hani spor yapacağım düzenli olarak. Ardından ders çalışma konusunda ise eksiklerimin olduğunu düşünüyorum. Hani eksiklerim olmasa bütün sınavlardan 100 alırdım zaten. İlla hepimizin hani ufak da olsa eksiği vardır. Hani ben de eksik olduğum dersler üzerinden konulara çalışmak istiyorum. Tabii bu çok yoğun bir çalışma olmayacak. Kanalımda zaten vloglar paylaşacağım sizlere. Çok yoğun olmadan ufak tempolu çalışma ile eksiklerimi kapatmak istiyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Umarım verimli olur. Onun dışında birinci dönem hani zorlandığım derslerden ara tatilde daha çok çalışıp, hatta ikinci dönem daha çok çalışıp onların da hani notlarını daha da arttırmak istiyorum. Mesela bu sene beni fizik biraz zorladı. Çünkü hani zorlamasının nedeni çok çalışmıyordum yani. Onun için hani fiziğe ağırlık vermeyi düşünüyorum. Fizikte zaten açıkçası çok zor değil. Sadece formülleri ezberlememiz gerekiyor. Bir de onun yanında birkaç ek bilgi falan. Onun dışında matematiğe de ağırlık vermek istiyorum. Matematik gerçekten çok önemli. Hani ortalamamızı bayağı bir etkiliyor hani aşırı derecede. Matematiğe önem vereceğim. Sevmediğim derste ise hani kendime sevdirmeye çalışacağım, öyle söyleyeyim. Çünkü bir dersi seviyorum diye başlarsanız yüksek alıyorsunuz. Mesela ben biyoloji dersinden hani daha okullar açılmadan önce mesela diyordum işte biyoloji ne güzel, biyolojiye geçeceğiz falan. Hatta ben konulara bile göz atmıştım ufaktan. Hani ben yaparım, severim bu dersi diye başladım. Herkes mesela düşük aldı, ben yüksek aldım. Çünkü hani severek başladım. Bir şeyi sevmeniz gerçekten o işi yapmanız için hani çok önemli. Hani bunu zaten hocalarımız meslek seçiminde falan da söylüyor bizlere. O yüzden hani bir dersi de kendime sevdirmeye çalışacağım. Hatta Almanca hocamız geçen gün şey dedi. Mesela Almanca dersini sevmiyorsanız dedi, uygulamalar falan yükleyin. Oyunlarla birlikte öğrenin. Gerçekten hani Almancayı hiç sevmeseniz bile size sevdiriyor diye bize bahsetmişti. Hani bunun gibi kendimi derslerde geliştirmeye çalışacağım. Özellikle bu ara tatilde eksiklerime gerçekten çok dikkat etmeye çalışacağım. Hani konu tekrarını yapmaya önem vereceğim. Çünkü hani sadece bu senelik bir şey değil bu derslerin konuları. Üniversite sınavında da çıkacak. Hani 4 yıl sonra biz bunları hatırlamamız lazım. O yüzden hani bol bol konu tekrarı lazım. Hani şimdi bu sene gördüm işte seneye bunlardan, bu konulardan çıkmayacak falan ya da üniversite sınavında çıkmayacak olsa Elbette bakmayız fakat hani üniversite sınavında çıkacağı için 4 yıl lise hayatımız boyunca mecburen hani konuları düzenli olarak tekrar yapmamız gerekiyor. Onun için hani konu eksiklerimin üzerine gitmeyi düşünüyorum. Biraz da bu süreçte hani kendimi dinlendireceğim ve dizi izleyeceğim. Düzenli dizi izleyeceğim diyormuşum. Okullardan dolayı hani sınav haftalarında falan zaten hiçbir şey yapamadım. Dizi izlemek de çok istiyordu canım. Dizi izlemek istiyorum. Şu anda hani dizi öneriniz varsa onları yorumlarda belirtebilirsiniz. Çünkü ben de arıyorum. Bu arada filmde yazabilirsiniz, hani çok önemli değil. Ve hani sınavlar başladığında ben kitap okuyamıyorum. Açıkçası hani bu sene de çok da kitap okuduğum söyleyemez. Çünkü bana ders çalışmak varken hani önümde konu eksiklerimiz her zaman oluyor. Ve hani ders çalışmak yerine kitap okumak falan böyle saçma gelebiliyor bana bazen. Yani kitap okumayı gerçekten çok seviyorum ama ondan sonra bazen böyle bir soğuyorum. Hani şöyle oluyor bende açıkçası. Başlıyorum ya kitaba. Arda arda böyle 5-6 kitap bitiririm. Ondan sonra <laughs> salarım bir anda bir ay falan kitap okumam. Öyle bir şey var yani bende. O yüzden hani reading slump diyorlar hatta bu hani çok okuyup bir anda salma şeyine. Bende o var. Onu da biraz düzenlemeye çalışacağım. Hani böyle ufak da olsa kitap okumak istiyorum. Hatta hani bu sınavlar bittiğinden beri şu anda 2 kitap bitirdim. Çok mutluyum. Bu şekilde benim hani kendime hedeflediğim şeyler ara tatil için. Sizler de hani bunlardan yararlanarak kendinize hedefler koyabilirsiniz. Benim şu an aklıma hani direkt bunlar geldi. Açıkçası bayağı da bir şey. Yapabildiğim kadar hepsini en iyi bir şekilde yapmaya çalışacağım. Umarım güzel hani bolca dinlendiğim iyi bir tatil olur. Verimli geçmesini istiyorum. Bu arada inşallah tatile kar yağar. Artık yağsın ya. Ben hani cama bakıyorum buzlu yağıyor, yağmur yağıyor. Sıkıldım yani. Ömrüm kar yağmasını beklerken geçiyor. Şu an kar yağan, hani bu videoyu izlerken kar yağmış olabilir sizler de. O karı bize gönderin. Evet, tatilde yapmak istediğim şeyler bu şekilde. Neyse çok fazla konuştum. Umarım sizleri sıkmamışımdır. Bu şekilde sizlere bahsettiğim gibi tatilde bunları yapmayı hedefliyorum. Şimdi ise ufaktan biraz ders çalışacağız. Hem sizler de motive olursunuz. Sizlere daha demin fizik için çalışmak istediğimi söylemiştim. O yüzden şimdi fizik çalışacağım. Bu şekilde Dinamo Soru Bankası'nı kullanacağım. O zaman şimdi başlayalım. <laughs> Ay bu arada okuldan gelince masamı toplamıştım. O yüzden ilk önce masamı toplayayım. Ondan sonra fizik çalışalım.
Şimdi ise bu kitaptan devam edeceğim. Ben sadece bu kitaptan 16 sayfa falan yapmıştım. Çok azdı. Hani buna başlamak istiyorum diyelim. Şöyle hemen bakıyorum, bu deneme şeklinde ilerliyor. O yüzden böyle 3 deneme falan çözmeyi planlıyorum. O zaman şimdi hemen paragrafla devam edelim. Evet, paragraftan toplamda 3 deneme çözdüm. Şimdi ise İngilizce çalışacağım. Çünkü İngilizce'de zamanlar var. İşte present perfect, present continuous. Şimdi İngilizceden çalışma yapacağım.
Should, shouldn't ve ought, ought to not konusunu tekrarlayacağım. Annem çorba yapmış, bir yandan da çorbamı içeceğim.
Evet, İngilizceden ufak bir konu tekrar yaptım. Şimdi ise biyoloji dersine geçmek istiyorum. Biyoloji dersinde bu kitaptan ben hani çok ilerlememiştim. O yüzden bu kitaptan çözmek istiyorum şimdi. Şöyle konulara bakıyorum. Genelde hani son konulardan çözmek istiyorum. Çünkü hani son konular böyle tam oturmadığını düşünüyorum yeni işlediğimiz için. Evet, biyolojiden de çalışmam bitti. Hücre konusundan size bahsettiğim gibi test çözdüm. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Böyle sohbet artı mini ders çalışma gününün olduğu bir video oldu. Yorumlarda sizler de sömestr planlarınızı yazabilirsiniz. Hani neler yapacaklarınızdan bahsedebilirsiniz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.